Evet, herkese selamlar, selamünaleyküm. Bugün hayvanlarımızı farklı bir bölgeye getirdik. Burada biraz daha ot güzel. Güzel yayıldılar hayvanlar. Akşam Allah rahmetini verdi, biraz yağmur yağdı. Bir, bir buçuk saat kadar. Hava güzel serinledi. Mevlam'ın hikmetinden sual olmaz demiştik. Her şeyin bir yeri zamanı var demek ki. İnşallah bu ay sonuna doğru zaten sonbahar artık. Havalar serinleyecek. Sinekler azalacak. Hayvanlar daha iyi güzel yayılıp otlak yerden yararlanacaklar. Hayvanlarda şu an herhangi bir hareket yok. Daha boğaya gelen olmadı. Ne hikmetse kurbana bayağı bir sayıda adayımız olacak böyle giderse. Çünkü hepsi Kurban Bayramı'nda iki yaşını geçecekler. Ben üç tane kurbanlık olacak dedim ama sanırım beş altıyı bulacak. Dediğim gibi tohum tutmayan hayvanları kurbanlık yapacağım. Yerlerine tekrar sütten kesilmiş dişi buzağı alacağım. İşletmemize öyle devam edeceğiz.
Zaten boğa tutanlarda problem yok. Onlar kalacak. Aslında benim gözlemlediğim şu an iki adet hayvan var öyle üzerine et almayan. Geçen videoda bahsetmiştim zaten, poşet yedi hayvan. Şu beyaz olan. Bu poşet yiyen hayvan içeride mide kanalları herhalde kapanıyormuş. Kasaplıktan başka çare yok onlara. Her ne kadar doğada olsak da rüzgarın etkisiyle, piknikçilerin etkisiyle sağda solda çok poşet var. Hayvan yiyor yani, yapacak bir şey yok. Onları et olarak değerlendireceğiz dediğim gibi. Yoksa diğer hayvanların kondisyonları gayet güzel. Ama boğaya gelmeleri gecikti. Yani dediğim gibi e, görselimizin dışında hayvanları ara sıra yalnız bırakıyorum otlakiye'de. Eğer o arada tohumlama olmadıysa, doğal tohumlama, hayvanlar şu an sekiz tane hayvanın boş. Sadece iki tanesi gebe. Artık kısmet. Gebe kalan hayvanımız dediğim gibi işletmede devam edecek. Gebe olmayan hayvanımızı da Allah kısmet ederse Kurban Bayramı'nda kurbanlık olarak değerlendireceğiz. Zaten e, en küçüğü Kurban Bayramı'nda yirmi beş yirmi altı aylık olacak. yirmi dört aylıktan aşağı biliyorsunuz büyükbaş kesimi caiz değil. Kapak atma olayı var. Yani önden dişler, büyük dişler çıkıyor iki tane. Kapak atma diyor onlara deniyor. Bunlar zaten yaylımda iki yaşına bile gelmeden otlayan hayvan zaten erken kapak atıyor. Öyle değerlendirmemizi yapacağız.
Boştaki zamanlarımız böyle yaylımda hayvanlarla devam ediyor. Kendimize iyi bir uğraş bulduk. Allah'ın izniyle seneye sayıyı biraz daha arttıracağız. Doğumlar da başlayınca daha güzel bir görsellik olacak böyle. Kalabalık olacak hayvanlar. Ana demirbaş damızlık olarak on beş adet düşüncemi söylemiştim zaten. on beş tane güzel damızlık dişi, dişi olduğunda Allah'ın izniyle bir daha yeter. Ancak onlara bakabilirim zaten. Hani sürekli böyle yaylımda otlasalar elli, altmış, yetmiş hiç fark etmez de. Kışın içeri alınacağı için bakım işi biraz yoracak bizi. Ahırlar eski düzen. Yeni ahırımı yapamadım da. Biraz ekonomik sebeplerden dolayı. İnşallah sene başına kadar yeni ahırımı bitirirsem orada hayvanlar açık besi gibi yaylımda olacak. Yani bağlanmayacak hayvanlar. Serbest olacak. Yine kapalı ortamda olacaklar ama yani önlerinde bahçesi olacak. Yani tıpkı bu villanın nasıl etrafı kapalı, önünde bahçesi var evden hariç. Hayvanlar için de ahırları, önlerinde bahçesi olacak. Birkaç yüz metre. Yani hayvanlar zincire vurulmayacak. Serbest olacak. Yani bütün araştırdığım kadarıyla izlediğim videolarda falan serbest hayvan daha güzel gelişiyor. Öbür türlü bağlı olduğunda hayvan sıkıntıya, strese giriyor. Tamam, üzerine belki bağlı olduğu için et yapıyor ama gerek yok. Doğal bir şekilde, özgür bir şekilde Yetişmelerin taraftarıyım. <clears throat> Şimdi gelecek buzağlarımı Allah izin verirse et ırkı alacağım. Şarole, Limuzin, Angus, Belçika mavisi, Simental. O tarzda biraz böyle görsel olarak da sürünün rengarenk olmasını istiyorum. Yani sade Holstein, bu alaca dediğimiz işte Holstein melezleri. Bunlar süt ırkı. Bunlarda pek e, et et alma özelliği yok. Bunlar sadece süt için. Ben çok fazla süt ırkı istemiyorum. Neden süt ırkı istemiyorum? Çünkü süt ırkı olduğunda hem bakımları ağır olacak hem de ayrı bir işçilik çıkacak. Yani ne kadar çok et ırkına dönüş olursa bakımı biraz daha serbest olacak. Yani hayvanları en fazla bir günde bir sefer sağarım et ırklarını. Bir daha buzağları, danaları yanında işte beş altı ay kadar emzirmeyi düşünüyorum buzağı gelişim açısından. E zaten sekiz ay falan sağlıyor herhalde hayvan. Günde bir molada ben sağarım. Yani hayvan başı o zaman et ırkında ne olur? Günlük bir herhalde bir beş altı litre falan bir süt olur. Buzağı emdiği için. Bu da yeter. Zaten bu hayvanların benim süt ırkı. Bunlardan günlük bir on on beş on beş kiloya yakın bir süt bekliyorum. Et ırklarından da beş kilo olsun. Yani on beş hayvandan günlük yüz yüz elli litre süt aldık mı yeter. Yani hayvanlarım güzel sütlü olursa süt buzağısı da alacağım. Kendim yetiştireceğim. Yani sütü satmak yerine buzağı da besi olarak değerlendireceğim sütlerini. Çok sağma taraftarı değilim dediğim gibi. Bakalım işte Allah nasıl kısmet edecek. Ona göre değerlendirmemizi yapacağız kısmetse.
Bir arkadaşımız abi hayvanların çok güzel, satar mısın diye bir yorum yapmıştı. Yani ben bu işi severek yapıyorum. Yani bugün hani istediğim parayı verildikten sonra hiç düşünmem, satarım, yenilerini alırım. Benim için hiç problem yok. Hayvanlarla birebir bağ kurmak istemiyorum. Çünkü onun, ondan sonra kesime gittiğinde, satıma gittiğinde falan sarsılmak istemiyorum. O yüzden çok sorun değil. Bugün müşteriler çıksın, hepsini verebilirim. Bir hafta içine gider yenilerini toplarım. Daha gençlerini toplarım. Tekrar onları büyütürüm. Hiç sorun değil. Yani öyle bir düşüncesi olan varsa iletişime geçebilir. Bunlar şimdi iki tanesi tohum aldı, suni tohum. Diğer sekiz tanesi dediğim gibi bilmiyorum. Eğer ee, ben yokken boğa aşım yaptıysa İçlerinde başka gebe hayvanlar da olabilir. Gördüğüm kadarıyla aşım yapmadı. Yapmadıysa da şu an on tane dişimiz var. Bunlar artık boğa altından çıkmaya başladı. Çünkü bir buçuk yaşını geçmeye başladılar. Bir buçuk iki yaş arası. Kimisi iki yaşından da büyük. Bunlar artık inek diyebiliriz. Doğum yapmadığı için düve diyoruz bunlara. Normalde inek olmaya başladılar yani. Yaş itibariyle, ay itibariyle. Öyle bir değerlendirme yapabiliriz. Sorun değil. Bugün gelip birisi toptan ben bunları almak istiyorum dese on tane dişim var. Bir tane boğam var. Yani bin iki yüz lira gibi bir paraya hepsini teslim edebilirim. İlk doğum Mart'ta başlayacak gibi hayvanların. Önümüzdeki sene bu hayvanlar buzağı vermeye başlayacak. Dediğim gibi şu önümdeki beyaz olan, bir de arka, aşağıda bir yeni aldı, aldıklarımdan bir tane şey var. İnek artık o, düve değil. iki yaşını geçmiş. İki tane kurbanlığımız olacak. Onları kurbanda değerlendireceğim. Eğer gebe kalmazlarsa, boğa aşmazsa. Bir de yirmi altı yirmi yedi aylık boğam var. Ee, kurbanda tahmini ağırlık bir yedi yüz yedi yüz elli kilo civarında olacak kısmetse.
Yani hiç sorun değil. Dediğim gibi on dişi, bir tane boğa. Üst üste toplu alımda bin iki yüz liraya verebilirim bunları. Çok fazla, fazla pazarlık konusuna değinmeyeceğim. En fazla sizin nakliyenizi karşılayabilirim. Daha aşağı veremem. Niye veremem? Çünkü hayvanlar artık gelişimini tamamladı. Hayvanlar artık inek oldu. Bunlar buzağı, dana ya da düve değil. O yüzden bu da soran arkadaşıma cevap olsun. Hiç sorun değil arkadaşım. Niyetim varsa yardımcı olurum. sekiz tane alaca dediğimiz Holstein F bir melezi var. iki tane Avrupa kırmızısı var. Bir adet de yirmi yedi yirmi sekiz aylık Holstein boğa var, güzel. Öyle değerlendiririz. Ha bu işe ben buzağı alıp da yetiştireceğim, öyle başlayacağım diyen arkadaşlarımız da var. Tabii ki çok güzel. Bir yerden başlayın da nasıl başlarsanız başlayın, sorun değil. Önemli olan bu işe başlamanız. Alacağınız buzağlar mutlaka bir altı aylık olsun. Böyle iki aylık, üç aylık parasını aldırıp da ufak buzağı almayın, süt buzağısı almayın. Hayvan güzel ağız sütünü almamış oluyor. Yani işi de bilmiyorsanız, yeni de başlıyorsanız bakamazsınız. Çoğunu öldürürsünüz hayvanların. O yüzden alacağınız hayvan bir beş altı aylık olacak. Sütten kesilmiş, yeme düşmüş. Yani öyle yarı yeme düşmüş değil. Artık sütten işi kalmamış. Tamamen ot yemeye, yem yemeye başlamış hayvanları tercih edin. Örneğin on adetten başlayacaksınız. Mutlaka yedisini dişi alırsanız üç tanesini erkek alın. Erkek hayvanların gelişimi biraz daha hızlı. Hani paraya ihtiyaç duyduğunuzda et olarak daha iyi değerlendirirsiniz erkek hayvanı.
Ben misal ee, ilk, ilk başladığımda altı dişi bir erkek vardı. Ondan sonra dediler ki boğa hayvanları gelişimini tamamlamadan aşar. Hayvanlar küçük kalır. Herkes de bir şey diyor. Her kafadan da bir ses çıkıyor. Bu da iyi bir şey değil. Ondan sonra o boğayı verdim ben. İki tane yerine dişi hayvan aldım. sekiz dişi hayvanla başladım. Sonradan pişman oldum. Yani boğayı vermeseydim Kurban Bayramı'nda boğayı satmış olacaktım. İşletmeye bir girdi olacaktı. Çünkü bu hayvanın büyüyüp doğurması, süt vermesi, yani işletmeye gelir elde etmeye başlaman için yaklaşık bir otuz ay geçmesi lazım. Yani iki buçuk sene, iki buçuk sene gibi bir zaman var. Yani bir dişi hayvan on altı aydan itibaren boğaya gelmeye başlıyor. on altıncı ayında, on yedinci ayında gelse dokuz da üstüne koyduğunuz zaman yirmi beş yirmi altı ay yapıyor. Yani iki yaşını geçmiş oluyor bir doğuracak hayvan. Bazen yirmi beş aylık, bazen yirmi yedi aylık, bazen otuz aylık, bu değişiyor hayvanın gelişimine göre diyelim. O yüzden eğer başka bir geliriniz yoksa o hayvanlardan bir an önce gelir elde etmek istiyorsanız alacağınız mesela üç hayvana bir erkek alın. Yani üç tane dişi alıyorsanız bir tane erkek olsun. Örneğin on tane dişiyle başlarsanız mutlaka üç tane de erkek alın. Çünkü ilerleyen zamanlarda paraya ihtiyaç olduğunda erkek hayvanı et olarak da değerlendirebilirsiniz. Daha iyi üstüne et alıyor. Dişi hayvan gibi değil. O yüzden alımınızı ona göre hesaplı yapın. Sadece dişi hayvana yönelmeyin. Ha, benim abi benim param var. Ben bu hayvanlardan iki iki buçuk yıl bir şey beklemiyorum. Üretim yapacağım mantığındaysanız eyvallah, tamam, bir geliriniz varsa hepsini dişi alın. Hayvanlarınız birden çoğalsın.
Ama dediğim gibi sıfırdan başlayacaksanız, buzağıyla başlayacaksanız üç dişi bir erkek olarak başlamanızı tavsiye ederim. altı dişi iki erkek, dokuz dişi on dişi üç erkek tarzında öyle tavsiye ederim. Benim bu hayvanlara alışım beş ayı bitti herhalde, işte altıncı aya girecek. Sonradan sürüye kattığım üç diğer hayvan hariç bu sekiz dişiyle başlamıştım. Şimdi bu hayvanların iki tanesi boğaya geldi. Diğer altı tanesinde şu an bir hareket yok. Muhtemelen bu ay içinde biraz havalar serinleyince veya önümüzdeki ay diyelim artık. Bazen pasaportlarında on üç on dört yazan hayvan sekiz aylıkta çıkabiliyor. Yani şimdi senede bir kere herhalde ilçe tarımdan geliyorlar. Buzaklara küpe numarası vurmak için, küpe takmak için, kayıt altına almak için. O sırada beyanla iş yaptıkları için herhangi bir kan testi bilmem ne yaşını belirleyecek bir sistem olmadığı için yetiştiricinin verdiği bilgiler üzerine kulak numaraları, pasaportları işleniyor. Yani hayvan örneğin güzel iri bir buzaktır. Ama daha iki aylık süt buzağısıdır. İşletme sahibi işte şu zaman doğdu bu, altı aylık oldu dediğinde bu buzak altı aylık işleniyor. altı aylık işlenince de ne oluyor? bir yaşında almış olduğunuz hayvan aslında yedi aylık sekiz aylık dana olmuş oluyor. Benim bu hayvanları almış olduğum zaman da böyle de bir şey yaşanmış da olabilir. Çünkü ben bunları bir yaşın altında hiç yoktu aldığım hayvan. En küçük hayvan on üç aylıktı. Yani şu an bir buçuk yaşında olması lazım. on sekiz aylık olması lazım. En küçüğü şu önümdeki. En öndeki. Ama şu an herhangi bir kızgınlık gö- göstermedi. Normalde on beşinci on altıncı ayında hayvanlar kızgınlık göstermeye başlaması lazım. Çünkü çiftlik ortamlarında daha on iki aylıkken kızgınlık gösteriyorlarmış. Bu hayvan pasaportuna göre, küpesine göre on sekiz aylık. Ama herhangi bir kızgınlık yok. Demek ki dediğim gibi bir olay oldu. Bu hayvan on sekiz aylık değil de şu an yeni on dört aylık falan. O yüzden bunlara da dikkat edelim.
Hayvanların parasına aldanmayıp bildik bir yerden, tanıdık bir yerden alırsanız daha iyi rahat edersiniz. Çünkü bu iş para işine döküldüğü için insanlarda doğruluk denecek bir şey kalmamış. Herkes bakıyor para kazanmaya. Hani bana bir şey olmasın, kime ne olursa olsun mantığıyla yürüyor insanlar. O yüzden dikkatli olun hayvan alımlarınızda. En azından bu işi yapan tecrübeli, deneyimli, hayvandan anlayan insanlar mutlaka yanınızda olsun hayvan seçimi yaparken, hayvan alırken. Dediğim gibi parasına aldanıp da alışveriş yapmayın. Tatlı söze, güler yüze kanmayın. Buzağı olsun, dana olsun, düve olsun, inek olsun, alımlarınızda mutlaka yanınızda bu işi yapmış, bu işte tecrübelenmiş insanları bulundurun. Bugünlük aktaracaklarım bu kadar. Kafanızı şişirdim, affola. Yani benim niyetim bu işe gönül vermiş insanların, bu işi yapmak isteyen insanların ya bu işe başladıktan sonra oh be iyi ki de başlamışım demeleri. Yoksa hayvanları aldıktan üç dört ay sonra ya bu iş yürümeyecek, satıyorum deyip ziyan etmeleri değil, zarar etmeleri değil. İnşallah herkes her şey gönlünüzce olur. Dediğim gibi arkadaşlar, hayvan edinin. Hayvan hiçbir zaman zarar etmez. Siz gidip de bu aylarda hayvan kestirmeye kalkarsanız tabii ki zarar edersiniz. Yani bu, bu ayda hayvan ucuz. Hayvanı ne zaman satacaksınız? Kesime göndereceksiniz. Senenin iki ayı var. Bunların ikisi de bayram. Birisi Ramazan bayramı öncesi. Millet Ramazan'da biliyorsunuz koca gün oruç tuttuğu için alışveriş arzusu biraz daha fazla artıyor. Senenin on iki ayı da et yemediğimiz için Ramazan'da kendimizi biraz ödüllendirmek istiyoruz. O yüzden Ramazan aylarında biraz ete yöneliş daha fazla oluyor. O yüzden Ramazan ayında et fiyatları yükseliyor. İkincisi de Kurban Bayramı'nda dini vazifelerimizi yerine getirmek için Aşırı talep olduğu için hayvana Kurban Bayramı'nda da bir et bayağı bir yükseliş yapıyor. Ramazan Bayramı'ndan daha fazla oluyor. Yani şimdi kurbanda üç yüz lira canlı ağırlıktı. üç yüz T L canlı ağırlıktı kilogram başına. Bugün iki yüz lira düştü. Sen şimdi gidip de ben şu, şu an dana beş yüz beş yüz elli kilo civarında dana. Şimdi gidip kestirirsen bunu alacağın para yüz lira yüz on lira danadan. Ama kurbanda bu dana yüz elli bin T L'ydi. Yani yüzde otuz yüzde kırk en az bir kaybınız olur. O yüzden hayvancılık besi yapacak arkadaşlara tavsiyem yıllık iki sefer satım yapın. Birisi Ramazan bayramında et fiyatları dediğim gibi yükseldiğinde, İkincisi Kurban Bayramı'nda kurbanlık olarak. Bunların dışında kesinlikle hayvan satımı yapmayın, zarar edersiniz. Ondan sonra da üzülürsünüz. Hiç gerek yok. Durum böyle arkadaşlar. İzlediğiniz, izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi benim burada can sıkıntım geçiyor videolarla. Bildiğim kadar bir şeyler aktarmak taraftarıyım. Siz de seyrederken, dinlerken olur da bu işe başlamak isteyen arkadaşlara ufak bir katkımız olursa mutlu oluruz. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.